Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Umarım hepiniz iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Öncelikle bugün ne yapacağız? Bugün FUT Champions oynayacağız yeni kadromla, TOTY sonrası kadromla. Adam gibi, hayvan gibi yeni kadromuzla maç yapacağız. Kadroyu tam bitirmiştim. Yeni bir isim. Son anda Future Stars tokeni almak için şu paket var bir tane. Bir önceki versiyonundan geldi. Şimdi onu çıkarma anımın videosunu buraya ekliyorum. Abi biz bunu açalım ya. Takas fişi veriyormuş. Belki de bir şey çıkarız. Ne? Ne? Oh! <laughs> Modric! Oo, inanmıyorum lan. <laughs> Oğlum takas fişi için açtım seni ya. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi paketten Modric çıktı. Modric'i de kadroya bir şekilde monteledim. Şu paketi açacağım şimdi. Ama ondan önce bir şey için teşekkür etmek istiyorum. üç bin abone olmuşuz arkadaşlar. E, desteğiniz için teşekkür ederim. Bu aralarda daha sık video atmaya çalışıyorum. E, yeni bir hesap açtım. Sırf FIFA paket açılımı yapabilmek için, hani daha ilgi gören bir şey olduğu için. Şimdi kadromuzla oynayacağız. Ama öncesinde yetmiş beş bin coin'e açılan böyle bir paket var. Arkadaşlar bunu açacağım çünkü içinden iyi bir şey çıkabilir. seksen sekizlik inform çıktı. Oo, fena değil. Tamam, okey. Arkadaşlar bir de Neymar çıktı bana. Bende satılabilir Neymar vardı. Ama onunla da yedi yüz altmış maçım falan var yani. Şurada biliyorsunuz Neymar'ı ne kadar. yedi yüz otuz maçı var. Bunu da satamam yani. Kulübün en önemli ismi şu an benim gözümde. Şimdi size kadromu göstereyim. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Jairzinho var, Modric var ve herkes full kimya, inanmayacaksınız. Eder Militao var. Çok alakasız bir şekilde Eder Militao ile oynayacağım. Şimdi maç oynayalım artık. Şu an burada İngiltere'deyim. Kendi evime geçtim tekrar. Evet, ilk maçtan yine bir Trabzonsporlu bir arkadaş. Onda da Eder Militao var. Odegaard falan yapmış. Mbappe'nin sal önüne abi. Hey, Mbappe potum. Oğlum çok fena vuruyor ya. Havada ayak dışı falan. Kral. Yani rakip kolay. Mbappe de iyi. Kalab Calabria forvet attı yani. Adam hala ilginç bir şekilde Harry Kane'le oynuyor. Oh, bu geri zekalı yerde vursana topa. Ah be. Ya bok gibi gol yedim. Of tamam ya. Şu ters ayağın ayak dışını bir oturttu mu zaten gerisi unut yani, atar o.
Oha oğlum, maçı bitirdiği yeri gördünüz mü ya? Şerefsiz ya. Tam şerefsiz ya. Bravo Mbappe be. Buchanan kaptı orada topu. Standing tackle'ı seksen bir. Go. Doğru yerde. Evet. İlk iki maçımızı kazanıyoruz. Gayet iyi bir tablo. Asıl sorun Fofana'yı bu kadroya nasıl kimya alırız? Yani düşük kimya oynamasına ben okeyim. Ha. Biraz iyi bir kadro geldi. Evet. Önümüzü ilikleyelim maça başlamadan önce. Bravo be oğlum benim be. Burada benim kadrom daha iyi adamınkinden. Adamın, kadromun iyi olduğunu unutuyorum. O kadar uzun zamandır kötü bir kadroyla oynadım ki. Ay sikeyim. Kanka hani gerçekten o kadar balık bir gol yedim ki yani bu kadar kötü bir gol yok ya. Yer kanka yer yani. Çok basit. Çok iyi gol. Neymar yine orada şovladı ya. Abi yine herif hala o kadar iyi ki Neymar ya. İşte sen. Bravo be. Bravo. Yes be. Yes be. Butland işte öyle göt gibi kaldın öyle. Yes. Bravo. Buchanan sol ayağıyla attı orada pası. Adamsın oğlum. Hayır. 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 Abartma oğlum.
Oo güzel. Mavididi seksen sekizlik. Bir şey söyleyeyim, bu kartı oynatmayı düşünüyordum. Oynatsam mı acaba ya? Mavididi'ye bir şans verelim mi arkadaşlar? Bu minik bir test olacak. Minik bir test. Testin adı şöyle. Bunu çıkarıyoruz. Buraya Mavididi koyuyoruz. Forvet de olabiliyor zaten. Şu Spence koyuyoruz. Böyle. Mavididi sağ ayaklı ve sol kanada geçiyor. Deneyeceğim abi. Çok iyi yani. Statleri falan <laughs> gayet iyi. Bakalım nasıl bir şeymiş. Farklı bir farklı bir kadro yaptık. Bence iyi oldu. Ee, Gavi mi? Mid Cruyff mu? Çekil. Aa, aa nasıl atamadı lan bunu? Bravo. Mavi, Mavi, Mavididi. İlginç bir kart. Denemeye değer dedik. Mavididi dedik. İnandık Mavididi'ye. Trust the process dedik. Mbappe çok iyi ya. Direkt atıyor reis, hiç şey yapmıyor. Abi herif oynayacak şimdi ya. Nesta çok iyi ya. Nesta inanılmaz iyi bu arada yani. Çok iyi yani direkt. Tam şeyi tartamadım ya Mavididi'ye. Bakalım Mavididi gerçekten Mavididi mi? Oo, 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 forvet attı. Mercedes motorlu kamyonlar. Çok iyi. Sweaty goals. Sweaty goals. Van Dijk biraz iyiymiş ama orada. Ya siktir ya. Bellingham çok iyi kaçtı orada ya. Oo, Mavididi. Tek paslarla geliyorlar. Tek paslarla. Mbappe. O da içeride. Herkes içeride. Yeme.
Ah, lan bu penaltı değil mi oğlum? Al Mbappe o zaman. Reverse Elastico üstüne. İsteyerek atmadım golü. Golü yemin ediyorum isteyerek atmadım. Douglas Luiz mi? Üf, ne koydu be. Hayır. <laughs> Hayır. Hayvan gibi koydu kanka. Abi istediklerimi yapamıyorum ya. Kanka çok kötü bir gol yedi adam ya. Ne yapacağımı ben bile anlamadım. Yani top bir şekilde önümde kaldı. Kanka yok artık ya. Herif ne ortalıyor oğlum. Allah cezanı vermesin ya. Yatsana oğlum yere ya. Yedik ya. Adam Douglas Luiz'le orta sahasında sıçtı ağzımıza ya. Bravo be. Hadi be. Van der Sarı ya. <sighs> Çok sinir oldum. Son dakika takımın şeyi çok düştü ya. Enerjiler bitti yani. Olabiliyor ya, yapacak bir şey yok. Adam Douglas Luiz oynatıyordu ya. Ben hala oradayım. Ama Ronaldinho, Openda. Abi herkes niye ne garip oyuncular oynatıyor millet ya. Abi Eder Militao yani ya. Oğlum topu kapıp kapıp adama atıyorsun ya. Ya çok güzel kapıyorsun, geri atıyorsun adama ya.
Al abi Eder Militao. <laughs> Affettirdi kendini elli şutuyla. Ha öyle. Öyle offside trap. Anın oğlum ben ne yapıyorum ya? Herif var ya beynimin içine girdi ya. Mavi D D. Çok iyi kadro. Çok iyi kadro. Oğlum ne kadar sert vuruyor ya. Ne kadar iyisin ya. Ananın. Çık lan. Kanka o katilsin oğlum sen. Oha! Herif taca vurdu. Kanka ama ya altı yüz tane ben pozisyon kaçırdım ya. İnanamıyorum oğlum kendime. Kanka artık yani. Girsin artık ya. Abi Jairzinho sağ sol demiyor. Vuruyor valla. Hocam üstüme öyle gelirsen. Hop hop. Sen hareketi. Mavi D D. Al kardeşim Jairzinho'nun da hat-trick olsun. yedi sıfır. Güzel bir skor. Lafont, Upamecano. Abi bu hafta bana çıkan kad... Yani Talisca'nın o kadroda ne işi var? Herkes kendine gelsin biraz ya. Ne oluyor oğlum insanlara? Varını yoğunu Toti'de şeye mi bastı millet, parası kalmamış. Abi yetişemedi ya. Bravo. Gerçekten bu hafta oynadı. Ya bu haftaki en zor maç falan oluyor şu ana kadar.
Abi Zakaria Green. Of. altmış dört şutuyla attığı gole bak ya. Ney? Penaltı mı? Of. Kanka ya. Aynen. Bravo be. Oğlum ben şimdi fark ettim lan. Ne söyleyeceğim ne olduğunu. Arkadaşlar e, şey şu an bilgisayar botuna karşı oynuyorum. E, bilgi, bot oy, bota karşı oynadım az önce. Şu an fark ettim. Adamın kafasının üstünde ben, bende çıkan bu kırmızı işaret çıkmayınca adam aslında bilgisayarda şeyle oynamış oluyor bize karşı. Abi yine karşıma saçma sapan bir kadro geldi. Ya bu adam da botsa, bu adam da bota karşı oynayacaksam oynamayayım ya. Arkadaşlar iki maç üst üste bota karşı oynuyorum.
Nereden biliyorsun?
Oğlum ping çıkmıyor adamın üstünde.
Eyvah.
Ya adamlar profesyonel bot koymuş, gol atamıyoruz herif.
Oğlum bilgisayar eşek sesini kapatsana oğlum.
Kanka o Zakarya'ya bak ya, nasıl şut çekiyor ya. Oğlum hayvana bak nasıl koyuyor ya. Bilgisayar ayarlamış herif. Şu vuruşa bak. Hayır bir de evet kadrolar da çok kötü yani. Adam koyuyor öyle oynasın. Hayvan gibi her oyuncusu öküz gibi şut çekiyor ya. Pasların hepsi zaten yüzde yüz gidiyor.
Of.
Kanka çıkacağım ya. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne ya?
Şeyi kapat.
Oğlum iki maç üst üste bilgisayardan hack açan adamlar denk geldi ya. Bana hiç böyle bir şey olmamıştı. İki maç üst üste denk geldi.
Oyun sıçmış oğlum, oyun sıçmış.
Arkadaşlar hackli heriflere karşı yenildik. Yani son iki maçta ben hatta ilk maçı böyle bildiğin online adama karşı oynuyor gibi hissettim. Ama olmadı. Kadroyu yorumlayayım. Yani en azından sekiz maç adam gibi oynadığım. Donnarumma iyi. Nesta çok iyi. İnanılmaz iyi. Çok hızlı bir kere. seksen hızı falan yok o herifin. Bayağı hızlı.
Düz eder Militao da oynatmaz.
Düzere, Düzeder Militao bayağı iyi. İsmail'i çok iyi. Spence'i beğendim. Fofana, Guendouzi'den iyi. Modric fena değil. Ama sağda kayboluyor biraz Modric. Bence orta orta çalışma oranından olabilir. Neymar iyi. Mbappe çok çok iyi. Zaten yirmi dokuz maçta otuz altı gol atmış. Mavidi de fena değil. Yani oynar. Jairzinho bayağı iyi arkadaşlar. Kadro bu şekildeydi. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.